Edirne'de 15. yüzyıldan kalan Osmanlı mezarlığındaki mezar taşları kırılıp tahrip edildi. Osmanlı mezar taşlarının temel ve dolgu malzemesi olarak kullanıldığı iddia ediliyor.
Edirne'de özel mülkiyette bulunan Osmanlı mezarlığındaki bu görüntü tepkilere neden oldu.
İçinde bulunduğumuz kabristan bu çevrenin, yani Ayne kasabası olarak bildiğimiz bölgeyle bağlantılı ve aynı zamanda hemen arkamızda bulunan külliyeyle bağlantılı bir kabristan alanı. Hani bildiğimiz kadarıyla şu anda görmüş olduğunuz bu küçük parçanın dışında çok geniş bir alana yayılan bir kabristan olduğunu biliyoruz.
Osmanlı'ya uzun yıllarca başkentlik yapmış Edirne'de atalarımızdan kalma mezar taşları ve kabristanlar maalesef günümüzde birçoğu kırılmış halde.
Pek çok tespit ettiğim mezar taşı şu anda yerinde değil. Ya kırılmış, ya çalınmış, ya yok olmuş. Hani mezar taşı çalınır mı diyeceksiniz, maalesef çalındı. Mezar taşlarının çalındığını da gördük, çalanları da gördük.
Osmanlı mezar taşlarının temel ve dolgu malzemesi olarak kullanıldığı iddia edildi.
Pek çok yerde, zeminde hep mezar taşları karşımıza çıkmıştı. Bu seddelerde de mezar taşlarının kullanıldığını biliyoruz. Ama bu sadece Edirne merkezi için geçerli değil.
Osmanlı zamanında ve atalarımızdan kalma mezar taşları maalesef ki günümüzde özel olarak korunması gerekirken gördüğünüz gibi birçoğu kırılmış, tahrip olmuş halde.
Osmanlı mezar taşlarının büyük bir çoğunluğu kırıldı, yok edildi. Yani bilinçli olarak kırıldı. Ve bu bilinçli olarak kırılan taşlardan geriye hiçbir şey kalmadı. Şu anda yeni yapılan definlerle birlikte bütün Osmanlı kimliğini biz kazıdık, yok ettik Edirne'de.
Uzmanlar Osmanlı mezarlarının yok olmaması için önlem alınmasını istiyor.